Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Deneme çözümlerimize tüm hızımızla devam ediyoruz. Kaldığımız yerden deneme çözümlerimizi oynatma listesinden bulabilirsiniz. E, bu denemelerimizle birlikte de, tarihteki netlerimiz artmaya devam edecek. Yeni soru tarzları görüyoruz. Çünkü değerli arkadaşlarım bilmediğimiz e, soru tarzlarını, yeni gördüğümüz soru tarzlarını ne yapacağız? E, defterimize muhakkak not etmiş olacağız. E, hiç vakit kaybetmeden ne yapalım? İlk sorumuza başlayalım. Türklere ait yukarıdaki metinlerin hangilerinde Maniheizm veya Budizm dinlerinin etkisinden söz edilebilir demiş. Baktığımız zaman değerli arkadaşlarım Orhun kitabeleri hangi devlete ait? Göktürklere, Karabalgasun yazıtları ve 8 hükmek ise Uygur devletine ait eserlerdir. Burada baktığımız zaman Orhun kitabelerinde değerli arkadaşlarım Göktürklerin siyasi tarihlerinden bahsedilmiştir. Burada Maniizm veya Budizm dininin etkisi yoktur. Karabalgasun yazıtları ve 8 hükmek ise değerli arkadaşlarım uygulara aittir. Ee, Karabalgasun değerli arkadaşlarım uyguların yaşam şekillerinin değişme yönlerinden bahsetme, bahsetmektedir. Çünkü bir din değişikliği oldu. O yüzden 8 hükmek ise değerli arkadaşlarım Budizm dininin öğretilerini içermektedir. O yüzden burada değerli arkadaşlarım cevabımız da 2 ve 3 olacak bu şekilde. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisinin sonucunda Anadolu'ya yoğun Türk göçleri yaşanmıştır? Değerli arkadaşlarım, kabaca Türk haritası olarak kabul edelim bunu. Orta Asya'da değerli arkadaşlarım bu civar. Değerli arkadaşlarım, bu dönemde Otrar faciası meydana geliyor. Otrar faciası kimlerle kimler arasındaydı? Moğollarla, Moğollar ile konuşamadım. Moğollar ile Harzemşah devletine karşı bir girişilen bir olaydır Otrar, Otrar olayı. Bu olay sonucunda değerli arkadaşlarım, Harzemşah Devleti'ne ait otrar bölgesi ne yapılacak? İstila edilmiş olacak. bu olay sonucunda değerli arkadaşlarım, Anadolu'ya Orta Asya'dan ne olacak? Türkler Moğol baskısından dolayı batıya doğru göç etmiş olacak ve Anadolu'ya Türk Anadolu'daki Türk nüfusu ne yapmış olacak bu şekilde? Artmış olacak. O yüzden burada değerli arkadaşlarım C şıkkında yer alan Otrar olayı sonucunda Anadolu'ya yoğun Türk göçleri yaşanmış oluyor. Bir diğer sorumuza bakalım. Anadolu Selçuklu Devlet idaresinde milletlerinden hangileri görev almıştır diyor. Değerli arkadaşlarım, Türkler görev alıyor, Arap, Müslüman Araplar görev alıyor, Ermenler Ermeniler de görev alıyor değerli arkadaşlarım. Ermenilerden değerli arkadaşlar ne olacak? Donanma konusundan da yararlanmış olacağız bu dönemde Anadolu Selçuklu devlet idaresinde. O yüzden bu üç millet de Anadolu Selçuklu devlet idaresinde görev almış olacak. O yüzden cevabımız da şıkkı oluyor. Bir diğer sorumuza bakalım. İlk Osmanlı fetihlerinin gerçekleştiği Gümülcine, Ferecik, Çirmen ve Hasköy kazalarında 1485- 1530 yıllar arasında nüfusun önemli ölçüde Türkler lehine geliştiği tespit edilmiştir. Bu bilgiler aşağıdaki kaynakların hangisinden faydalanarak ortaya koyulmuştur? sorusu yöneltilmiş. Şimdi en arkadaşlar tahrir defterleri neydi? Tapu kayıtlarının ve dilliklerin tutulduğu defterlerdir. Bu noktada e, tahrir defterlerinde nüfusla ilgili bilgiler yer almaktadır. O yüzden cevabımız tahrir defterleri olacak. Mühime defterleri neydi? Bu divan kararlarının yazıldığı defterlerdir. Şeriye sicilleri neydi? Şeriye sicilleri ise dava kayıtlarının tutulduğu defterlerdir. E, burada birlikçi kalemi ise değerli arkadaşlarım mühimme defterlerine kayıt altına al al alırlar. E, İbn Fadlan seyahatnamesi ise e, bu verilen tarih e, aralığından daha önce e, yazılmış bir eserdir. O yüzden bunu almayacağız. Cevabımıza ne olacak? Tahrir defterleri olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım Beşinci sorumuza. Yukarıdaki yerleşimlerden yerleşimlerden hangileri II. Mehmet döneminde fethedilmiştir diyor. Değerli arkadaşlarım II. E, Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet döneminde Amasra, Mora Bunlar 1460 senesinde ne olacak? Fethedilmiş olacak. Kırım ise 1400 değerli arkadaşlarım 1475 tarihinde Gidik Ahmet Paşa komutasında Fatih Sultan Mehmet döneminde fethedilmiş olacak. Yani bu üç yerde Fatih döneminde ne oluyor? Fethedilmiş oluyor. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı devlet yönetiminde sivil bürokrasiyi temsil etmiştir dedi demişler. Baktığınız zaman değerli arkadaşlarım. Ee, Osmanlı yönetiminde e, yönetenler bölümü sefiye, Kalemiye ve İlmiye e, sınıfından oluşmaktadır. Yani üç ayrılıyor. Sefiye yani askeri bürokrasiyi temsil eder. İlmiye neydi? de din, eğitim, hukuk bürokrasisini değerli arkadaşlarım. Kalemi ise sivil bürokrasiyi temsil etmektedir. E, burada soruda verilenlerden Reisül Kütap e, değerli arkadaşlarım e, kalemi grubundadır. Yani sivil bürokrasi temsil etmektedir. O yüzden cevabımız ne olacak? B şıkkı olmuş olacak. Baktığımız zaman Vezir-i Azam Seyfiye, değerli arkadaşlarım Kaptanı Derya Seyfiye, Şeyhülislam İslam ve Kazasker de İlmiye sınıfına aittir. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı'da uygulanan millet sisteminin tanımı aşağıdaki seçeneklerden hangisini doğru olarak verilmiştir diyor. Değerli arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u feth fed etmesiyle birlikte ne olacak? Millet sistemi başlamış olacak. Yani 1453 tarihinde başlamış olacak. E bu sistem toplumun ırklara göre değil de dini inanca göre şekillenmesi anlamına gelmektedir. Burada baktığımız zaman Balkanlarda devşirme sisteminin uygulanması sonucu Yeniçeri Ocağı'nın kurulması bilgisi yoktur. Dillik sistemindeki toprakların gelirlerine göre ayrılması ile ilgili bir durum söz konusu değildir. Devletin toplumsal, hukuki, siyasal ve idari olarak inanç temeline göre şekillenmesi değerli arkadaşlarım. Burada ne olacak? Doğru cevabımız olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı'dan otomatik makineler ile ilgili ilk eseri yazan bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Değerli arkadaşlar 16. yüzyılda 16. yüzyılda e, Takuit'de Mehmet değerli arkadaşlarım otomatik makineler ile ilgili bir eser yazıyor bu eserimiz e, nedir e, Turuk El Seniye Fil Alat Al Ruhaniye diye bir eser arkadaşlarım bu eser biraz e, ezberlemesi de zor bir eserdir e, burada eseri bilmemize gerek yoktur sadece ee, otomatik makineler ile ilgili eseri yazan kimin olduğunu bilmemiz bizim için yeterli olacaktır. O yüzden ilk e, bu eseri yazan da Takuittin Mehmet'tir 16. yüzyılda. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Osmanlı Devleti'nin Doğu siyasetini oluşturan İran savaşları aşağıdaki padişahlardan hangisi döneminde yapılmamıştır? Sorusu yöneltilmiş. Değerli arkadaşlar e, Osmanlı-İran savaşları kimin döneminde başlıyor? 1. Selim yani Yavuz Sultan Selim döneminde başlamaktadır. 18. yüzyıla kadar ne olacak? İran savaşları devam etmiş olacak. 2. Mehmet döneminde yani Fatih Sultan Mehmet döneminde değerli arkadaşlar ne olacak? Henüz İran devleti kurulmamış olacak. Daha ortada Safevi devleti yoktur. Soruda verilen değerli arkadaşlarım 4. Murat, 1. Ahmet, 2. Osman, 1. Süleyman ne yapacak? Bunlar İran Devleti ile savaşmış olacak. 1. Ahmet döneminde İran'la yapılan savaşlar sonucunda 1612 tarihinde olacak? Nasuh Paşa Anlaşması imzalanmış olacak. 2. Osman döneminde değerli arkadaşlarım Serav Anlaşması. 4. Murat döneminde 1639 tarihinde Kasım Şirin Anlaşması. 1. Süleyman yani Kanun döneminde de ilk İran'la bir anlaşma imzalanıyor. Bu anlaşmamız da Amasya Anlaşmasıdır. İran'la yapılan ilk anlaşma nedir diye sorarlarsa neymiş? 1555 tarihli Amasya anlaşmasıymış bu bilgiyi de unutmayalım. Burada cevabımız da 2. Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Hangisi sanayi devriminin sonuçları arasında yer almaz sorusu yöneltilmiş. Baktığımız zaman demir yolları kuruluyor ve bu halı gemilerle ulaşım sistemine geçiliyor bu dönemde. Avrupalılar büyük sermayeli şirketler kurarak bankacılık sistemine geliştirmiş oluyor. Ekonomik hayatta tarımsal üretimin öneminin yerine sanayinin alması ne yapacak? İç göçlere sebebiyet verecektir. Bu da doğru. Avrupa'da Rönesans ve Reform hareketlerinin yaşanmasını etkili olmuştur. Şıkkımız yanlıştır. Çünkü sanayi devriminden önce gerçekleşiyor zaten değerli arkadaşlar. E, sanayi devrimi 1750-1830 yıllar arasındadır. E, Rönesans ve Reform değerli arkadaşlarım bunlar ise 15. yüzyılda Başlamış olacak. Şehirlerin nüfusu artıyor ve işçi sınıfı da ne yapacak? Ortaya çıkmış olacak sanayi devriminin sonucunda. Cevabımız o yüzden değişik. Bir diğer sorumuza bakalım. Hangisi 2. Mahmut döneminde gerçekleştirilen ıslahat hareketlerinden biri değildir? Parlamenter sisteme geçilmesi 2. Mahmut döneminde değildir. Değerli arkadaşlarım parlamenter sistem 1876 kanun esası ile birlikte olacak. 2. Abdülhamit döneminde. 2. Abdülhamit döneminde olmuş olacak. Cevabımız o yüzden A şıkkı. Ancak biz bilgi açısından öğrenmek maksadıyla diğer şıklarımıza da bakalım. Askeri amaçlı ilk nüfus sayımı yapılması, karantina posta teşkilatının kurulması, mektefi, mektebi marifi adliyenin açılması, ordunun fes ihtiyacını karşılamak amacıyla feshanenin kurulması bunlar 2. Mahmut döneminde gerçekleştirilen ıslahat hareketlerindendir değerli arkadaşlar. O yüzden parlamentar parlamenter sistem 2. Abdülhamit döneminde gerçekleşmiştir. Bir diğer sorumuza bakalım. Yukarıdaki parti ve gazetelerden hangileri İttihat Terakki Cemiyeti aleyhinde, aleyhine faaliyetlerde bulunmuş ve 31 Mart isyanı çıkmasında etkili olmuştur diyor. Şimdi değerli arkadaşlar, e, Ahrar Partisi, Serbestli Gazetesi, Volkan Gazetesi'ni vermişler. Ahrar Partisi ile Serbestli ve Volkan Gazeteleri İttihat Terakki Partisi'ne muhalif kuruluşlardır bu üçü de. İstanbul Halkı bu kuruluşlar tarafından kışkırtılıyor ve 31 Mart isyanı çıkmış oluyor. Özellikle değerli arkadaşlarım bu gazetelerde Hasan Fehmi ve Derviş Vahdedi'nin yazıları bu isyanda ne yapacak? Etkili olmuş olacak. O yüzden bu üç durumu da kabul edeceğiz cevabımıza eşit olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Rafa Orbay'ın Hamidiye kahramanı olarak tanınmasını sağlayan savaş aşağıdakilerden hangisidir demiş. Değerli arkadaşlarım, 1. Balkan Savaşı sırasında atılacağımız üzere Yunan donanması ne yapacak? Çanakkale'yi abluka altına almış olacak. Rafa Orbay komutasındaki Hamidiye kravazörü de ablukadan kaçmayı başararak Akdeniz'e açılmış olacak. Böylelikle tarihinde ne yapacak? İlk korsan kruvazör hareketi. Değerli arkadaşlarım bu o yüzden burada cevabımızda Birinci Balkan Savaşı olmuş olacak. Rauf Orbay'ın Hamidiye kahramanı olduğunu da unutmayalım. Bir diğer sorumuza bakalım. İstanbul Hükümeti ile temsilciler heyeti arasında yapılan Amasya protokollerine aşağıdakilerden hangisi katılmamıştır? Değerli arkadaşlar Mustafa Kemal Bekir Sami Bey, Rauf Orbay ne yapacak? Temsilciler heyeti temsilciler arasında yer alacaklar. Salih Paşa ise İstanbul hükümeti temsilcisidir. bu Amasya protokollerine kim katılmamıştır? İsmet İnönü katılmamıştır. Cevabımız da İsmet İnönü olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde alınan aşağıdaki kararlardan hangisi hükümet şeklinin kabine sistemine dayanmadığını kanıtlar demiş. Baktığımız zaman şıklardan ediyor, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde hiçbir güç yoktur. Meclis içinden seçilecek bir kurul hükümet işlerini yürütür. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de kabine sistemine atılacağınız üzere 29 Ekim 1923 yılında Cumhuriyet'in ilanı ile gerçekleşmiş oluyor, geçirmiş oluyor. E, bu tarihten önce e, meclis hükümeti sistemi uygulanmış oluyor meclis hükümeti sisteminde bakanlar tek tek meclis tarafından seçilmiş oluyor. Yani hükümeti kuran burada meclistir. Bu açıklamaya göre de arkadaşlarım yaptığımız bu açıklamaya göre de meclis içinden seçilecek bir kurul hükümet işlerini yürütür. Şıkkımızda ne olacak? Doğru olmuş. Doğru olmuş olacaktır. Cevabımız B şıkkı değerli arkadaşlar. Bir diğer sorumuza bakalım. Kurtuluş Savaşı yıllarında gerçekleşen yukarıdaki anlaşmaların hangileri anlaşma devletleri arasındaki birlikteliğin zarar gördüğünü kanıtlar niteliktedir. Ankara Anlaşması, Moskova Anlaşması, gümrü Anlaşması'nı vermiş. Değerli arkadaşlarım burada e, Ankara Anlaşması e, ne olacak? Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Fransa e, arasındadır. Ankara Anlaşması 1921 Ankara Anlaşması'nın ve Türkiye Büyük Millet Meclisi adına olumlu bir anlaşmadır. Ancak bu noktada anlaşma devletler arasında ki birlikteliğe zarar veren bir anlaşmadır değerli arkadaşlar, Anlaşma devletleri kimlerdir? İngiltere, Fransa, İtalya'dan oluşmaktadır. Bu soruda verilenler tamamı Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından imzalanıyor. Moskova Anlaşması ile Gümrük Anlaşması bu üç devletten biriyle imzalanmıyor saydığımız İngiltere, Fransa, İtalya değerli arkadaşlarım. Moskova Rusya ile Gümrü ise Ermenistan'da imzalanacak. Burada Ankara Anlaşması değerli arkadaşlarım. Burada doğru cevabımız olmuş olacak. Yalnız bir. Bir diğer sorumuza bakalım. Mudanya Ateşkesi ile savaş yapılmadan ele geçen Doğu Trakya bölgesini devralması için Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından aşağıdaki komutanlardan hangisi vali olarak atanmıştır? Değerli arkadaşlarım, Refet Bele hatırlayacağınız üzere Doğu Trakya Genel Valisi olarak atanmıştır. Budanya Ateşkesi ile savaş yapılmadan ele geçen bu, bu bölge devralmak için Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Refet Belen ne yapılacak? Buraya vali olarak at, e, atanmış olacaktır. Cevabımız değişik. Bir diğer sorumuza bakalım. Cumhuriyetin ilan edildiği gün olan 29 Ekim'in yani 1923'te aşağıdaki tarihlerden hangisinde çıkarılan bir yasa ile Cumhuriyet Bayramı olarak kutlanması kararlaştırılmıştır? Değerli arkadaşlar, 19 Nisan 1925 tarihinde çıkarılan bir kanunla Cumhuriyet Bayramı ne yapılacak? 29 Ekim'de kutlanması yasallaşmış olacaktır. Burada cevabımız 1925'tir. Bu soru bence önemli bir sorudur. Diyelim bir sonraki sorumuza geçelim. Yukarıdaki gelişmelerden hangileri siyasal alanda ikilikleri ortadan kaldırmıştır? Halifeliğin kaldırılması, şeriye vekaletinin kaldırılması, tekki ve zaviyelerin kapatılması seçenekleri verilmiş. Değerli arkadaşlarım bu noktada bize siyasal alanda ikilikleri ortadan kaldırılmasını sorduğu için halifeliğin kaldırılması ve şeriye vekaletinin kaldırılması, ne olacak değerli arkadaşlarım? Burada doğru cevabımız olacak olacak? E, Halife Abdülmecit Efendi'nin devlet başkanı gibi davranması ne yapacak? Şeriye vekilinin fetva yetkisini elinde bulundurması ülkede siyasal ikile ve yetki kargaşasına neden olmuş olacak. E, 3 Mart 1924 tarihli kanunla bu iki kurumun kaldırılması siyasal e, alanda ikili ortadan ne yapacak? Kaldırmış olacak. Tekke ve zaviyelerin kapatılması toplumsal. Değerli arkadaşlarım siyasal değil toplumsaldır. Tekke ve zaviyelerin kapatılması. O yüzden burada cevabımız da 1 ve 2 olacak. Bir diğer sorumuza 20. sorumuza bakalım. CHP'nin halk evleri aracılığıyla ülke genelinde Atatürk ilke ve inkılaplarını yaymak için çıkardığı yayın organı hangisidir demiş. Değerli arkadaşlar halk evleri hatırlayacağınız üzere 1932 senesinde. Atatürk ilke ve inkılaplarını halka aşılamak, halkın kültürel seviyesini artırmak amacıyla açılmış nedir? Eğitim kurumudur. Bu amaçla halk evlerinin çıkardığı yayın organımızın adı da nedir? Ülküdür. Burada doğru cevabımız ülkü olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Kurtuluş Savaşı yıllarında kurulmuş olan istiklal mahkemeleri ile ilgili olarak hangisi savunulamaz demiş? Bakalım. ilk defa 1920 yılında firariler yasasından sonra kurulmuştur. Bilgimiz doğrudur. Bu, so bu, bu bilgi direkt çıkabilir değerli arkadaşlarım. Soru olarak yöneltilebilir. Buradaki verilen şıklara lütfen bir soru gözüyle bakmamız lazım. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Yani size şöyle bir soru sorabilir. İstiklal mahkemeleri ilk defa hangi yasadan sonra kurulmuştur sorusu olabilir. Firariler yasasını o yüzden unutmayacağız. B şıkkımıza bakalım. Birinci, Türkiye Büyük Millet Meclisine karşı isyan edenler bu kanunla yargılanmıştır. Bilgimiz doğrudur. Gezici niteliktedir. İhtiyaç halinde Anadolu'nun başka illerinde de açılmıştır. Bilgimiz doğrudur. 1925 yılında çıkarılan Takrir-i Sükun Yasası ile yeniden kurulmuştur. Değerli arkadaşlarım, bir kaldırılıyor tekrar kuruluyor değerli arkadaşlar, istiklal mahkemeleri. Menemen isyanın ele elebaşları bu mahkemelerde yargılanmıştır. Bilgimiz yanlıştır. Değerli arkadaşlarım, atılacağınız üzere. Menemen İsyanı değerli arkadaşlarım 1930 senesinde gerçekleşiyor. İstiklal mahkemeleri ise 1920-27 yılları arasında görev yapmıştır. O yüzden değerli arkadaşlarım E şıkkımız ne olacak? Yanlış seçeneğimiz olacak. Bunlar Divan-ı harpte yargılanıyor. Menemen isyanı. İsyanın ele başları. Bir diğer sorumuza bakalım. Atatürk inkılapları dinamiktir ve kendini geliştirici özelliklere, özelliğe sahiptir. Buna göre ilkelerinden hangileri doğrudan bu özelliğe sahiptir demiş. Evet arkadaşlar, e, inkılapçılık, laiklik devletçiliği vermiş. Burada inkılapçılık ve laiklik ilkeleri e, nedir? Batılılaşma, çağdaşlaşma, akılcılık ve bilimsellik özelliklerine sahiptir bu iki ilke. E, bu nedenle Türkiye Cumhuriyeti'nin ve toplumunun e, kendini gelişmeler karşısında e, yenileyebilmesinin önünü açacak özelliktedir bu iki ilke o yüzden cevabımız ne olacak? 1 ve 2 olmuş olacak. Ee, devletçilik nedir? Devletçilik ise daha çok ekonomik programa yönelik bir ilkedir. Ee, Türkiye'nin özel şartlarından dolayı benimsenmiştir devletçilik ilkesi. Cevabımız C şıkkı. Bir diğer sorumuza bakalım. Mustafa Kemal Atatürk büyük notkunu aşağıdaki gelişmelerden hangi sırasında okumuştur? Değerli arkadaşlar Mustafa Kemal Atatürk Atatürk'ün e, yazdığı Nutuk adlı eser 1919-27 yılları arasını kapsar. Ee, olayları anlatır bu dönemdeki. Ee, bu eser 1927 yılında toplanan Cumhuriyet Halk Fırkasının ikinci kurultayında değerli arkadaşlarım okunmuş olacak. Ee, Nutuk adlı eser ne ile bitmektedir değerli arkadaşlarım? Onu da yazalım, ekstra bir bilgi olsun size. Gençliğe hitabe ile bitmektedir. Nutuk attı eser. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. 1933 yılında Marif Vekili Reşit Galip Başkanlığında ve bazı Türk bilim insanları tarafından oluşturulan ıslahat komitesi aşağıdakilerden hangisine işlerli kazandırmak için çalışmıştır? Değerli arkadaşlar, Türkiye'de bu dönemde 1933 yılında çağdaş üniversiteler kurmak amacıyla ülkeye ne olacak? Yabancı profesörler davet edilmiş olacak. E bu profesörlerin hazırladığı raporlar doğrultusunda üniversite reformu yasası çıkarılmış olacak. E bu yasa uygulamak amacıyla da hangi komite oluşturulmuş olacak? Islahat komitesi oluşturulmuş olacak. O yüzden burada cevabımız nedir? Üniversiteler reformu yasasıdır. 25. sorumuza bakalım. Yukarıdakilerden hangileri? Türkiye ile Yunanistan arasında yaşanan Kıbrıs sorunu ile ilgilidir. Enosis'i vermiş, EOKA'yı vermiş, Akbitas planını vermiş. Değerli arkadaşlarım Enosis neydi? Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlanma politikasıdır Enosis. Bu politika doğrultusunda faaliyet gösteren terör örgütünün adı nedir? Değerli arkadaşlarım şuraya yazalım. Terör örgütü EOKA, değerli arkadaşlarım EOKA terör, örgütü, terör örgütüdür. Akritas planı nedir? Akritas planı ise Kıbrıs Türklerini zayıflatarak Kıbrıs'ı Yunanistan ile birleştirmeye dönük planlanıdır. O yüzden Türkiye ile Yunanistan arasında yaşanan Kıbrıs sorunu ile ilgili değerli arkadaşlarım bu üç durumda cevabımız o yüzden eşlikli olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. 1973 yılında Arap-İsrail Savaşı sonrası kalıcı barışın sağlanması için Amerika Dışişleri Bakanı Henry Kissinger'ın başlattığı uluslararası görüşmelere verilen isim aşağıdakilerden hangisidir demiş. Değerli arkadaşlarım, ping pong diplomasi neydi? Bu yumuşama döneminde Amerika ile Çin arasındaki yakınlaşmayı ifade eder. Bu değildir o yüzden. Hayat sahası, değerli arkadaşlarım nedir hayat sahası? Hayat sahası Hitler'in Avrupa'da yayılma siyasetine verilen isimdir. Anam planı nedir? Anlam planı Birleşmiş Milletler'in Kıbrıs sorununu çözmek amacıyla ortaya koyduğu plandır. Dallas planı neydi? Dallas planı ise Amerika'nın Süveyş kanalının yönetimi için hazırladığı plandır. Burada doğru cevabımız Mekik diplomasisi olacaktır. Mekik diplomasisi 73 yılında Arap-İsrail savaşı sonrası kalıcı barışın sağlanması için Henry Kissinger'ın başlattığı görüşmelere verilen isimdir Mekik diplomasisi. Son sorumuza bakalım. Türkiye Cumhuriyeti'nde çok partili hayat döneminin ilk kabinesini kuran başbakan aşağıdakilerden hangisidir demiş. Değerli arkadaşlarım, çok partili hayat resmen ne zaman başlıyordu? 1946 tarihinde resmen başlayacak. Açık oy gizli sayım kuralı uygulanacak. Yapılan seçimleri kim kazanacak? CHP kazanacak. Hükümeti kurma görevi de kime verilecek? Recep Peker'e verilecektir değerli arkadaşlarım. Çok partili, çok partili hayat döneminin ilk kabinesini kim kurmuş? Recep Peker kurmuştur değerli arkadaşlarım. Bu soru da çok çok önemlidir. Bu sorumuza birlikte denememizin sonuna geldik. Bir sonraki denemelerimize değerli arkadaşlarım görüşmek ümidiyle hepinize kolaylıklar diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.